Merhaba sevgili e, akrep burçları, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Falhaneme güzellikler, güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını sizlere aktarmaya çalışacağım. Sevgili akrepler, sizlerden niyet ve dileklerinizi lütfen e, söylemenizi isteyeceğim. Ben de bu arada sizler için bir açılım yapmış olacağım. Bakalım sizlerle neler göreceğiz, hep beraber izleyip görmüş olacağız sevgili dostlarım. Niyetlerinize bir açılımdır. E, o yüzden niyetlerinizi lütfen yüksek sesli olarak söylerseniz doğa enerjinizi alır diyelim sevgili dostlarım. Sizler için ilk kartlarımı karıştırmaya başlıyorum. İlk klasik kartlarımı karıştırıyorum arkadaşlar. Daha sonrasında e, diğerlerini de aktarmaya çalışacağız. Ve unutmayın ki sevgili dostlarım, e, tarot kartları hiçbir şey çıkarmaz demeyin. E, tarot kartları güçlü kartlardır. Çünkü her şeyi net söyler. E, o yüzden içinizde sıkıntı oluşmasın. E, kartlara inanmamazlık olmasın diyelim sevgili dostlarım. Çünkü kahve falları göreceli ve e, farklılık gösterebilir ve ayrıyetten sizler bunu görmeyebilirsiniz. E, yorumlamalar farklı olabilir. O yüzden tarot kartları en doğru kartlardır diyelim sizlere. Evet arkadaşlar, şöyle karıştırıyorum. Sizler de tabii ki karıştırırken de niyetlerinizi edebilirsiniz sevgili dostlarım. Şöyle bir bakalım. Ben şu an kartlarımı karıştırdığımdan eminim sevgili dostlarım. Şöyle bakalım. Evet, ilk kartımla başlayalım. Hadi neyse haliniz çıksın falınız diyerekten ilk kartımı açtım ve Aziz kartı bana kendini göstermiş oldu. Sevgili dostlarım, sevgili akrep burçları, yükselen akrep olanlar da beni lütfen dikkatli izleyip dinlesinler. Arkadaşlar şöyle bir kendinize bir şahit arıyorsunuz diyor burada. Bir olay olmuş, bir olay silsilesi içerisine kendinizi atmış durumundasınız ve burada kendinize bir şahit arıyorsunuz diyor. Arkadaşlar bu olay içerisinde biraz sizi suçlamışlar belli ki. O yüzden siz de kendinizi aklamak için bir şahit istiyorsunuz ya da şöyle bir şey de olabilir. Bir dava süreciniz olabilir, bir adalet sürecinde olabilirsiniz. Bu süreçle beraber kendinize bir şahit arayışında da olabilirsiniz diyor. Kartımız bize bunları söylüyor. İnşallah o şahit de bulacaksınız. Hatta iki kişi size şahitlik yapmak isteyecekler sevgili dostlarım. Siz de bunlara teşekkür edeceksiniz. Diyeceksiniz ki iyi ki geldiniz. Ve sevgili dostlarım, bu işten e, güzelliklerle çıkacaksınız. Eğer ki birileri üzerinize suç atmışsa bu suçu üzerinizden kaldıracaksınız ya da e, sevgili dostlarım, dediğim gibi mahkeme işiniz varsa eğer mahkemeden temiz rapor alacaksınız. E, aklanacaksınız gibi duruyor ve arkadaşlar bu işte de bir bereket oluşacağını söylüyor. İnsanlar size, özellikle dört kişi e, size destek verecek, biz biliyorduk diyecekler.
E, bu konuda da e, gayet temiz bir şekilde mevzudan ayrılacaksınız gibi görünüyor. Ve Kupa Kralı arkadaşlar, sevgili dostlarım, bir süredir bir bereket bekliyordunuz ya da e, bir işin e, olumlu sonuç vermesini bekliyordunuz. Yani bir iş yaptınız, onun geri dönüşümünü e, bekliyor olarak gösteriyor burada. O beklediğiniz iş sonunda geliyor. Bakın görün, balık var burada ve kupanızın içerisine girmek için e, sabırsızlıkla bekliyor diyor burada. Yani o sabırla beklediğiniz mevzu gerçek olacak. Yani oluşacak güzel şeyler sizi bekliyor diyebilirim. E, atıyorum e, bir ev alacaksınızdır. İstediğiniz ev düşmemiştir ama artık o ev, istediğiniz ev size düşmüş olabilir diyor. Yani bu, ben size e, bir örnek veriyorum. Siz bunu e, daha kapsamlı bir şekilde kendinizde e, düşünerek söyleyebilirsiniz. Çünkü bu sizin beklediğiniz bir şey. Bir şey bekliyorsunuz, e, sabırla beklediğiniz bir şeymiş ve o şey sonunda size geliyor olarak görünüyor. İnşallah. Arkadaşlar diyorsunuz ki şimdilik ben gözümü kulağımı kapattım ama bir şey daha bekliyorum. Ee, akrep burçları hiç affedici burçlardan bir tanesi değildir. Hak edeni evet affeder ama hak etmeyeni asla affetmez. Ee, burada diyor ki e, ben bir laf daha bekliyorum. Hani o şey daha gelsin. Ee, artık savaşmaya başlayacağım. Çünkü elinize kılıçlarınızı almışsınız ve gözleriniz bağlı. Şu an görmezden geliyorsunuz. Ama bir şeyler sizin moralinizi ya da sizi strese sokacak şeyler e, yer değiştirdiğinde bu durum ne olacak? Tersine duracak. Artık sessiz sakin bir akrep burcu yerine bizi ne, bize ne gösterecek? Artık daha böyle tehlikeli bir akrep burcunu gösterebilir diyor. Şu an sadece sularınız durgun bir şekilde bekliyorsunuz. Ama diyor ki bakın yosun bağlamış zaten kıyılar. Yani bu da beklediğinizin e, ve uzun zamandır beklediğinizi gösteriyor. Demek ki uzun zamandır siz böyle şeylere sabır ediyordunuz. Artık bu sabır E, sabrın sonu selamet değil gibi görünüyor. Çünkü bir kavga var. Arkadaşlar başarı. Çok başarılısınız. Ee, çok güzel bir başarı elde edeceğinizi gösteriyor. Bu başarı bir aile başarısı olabilir, bir iş başarısı, bir ilişki başarısı olabilir, ee, bir eğitim başarısı olabilir. Hayatınızda bir başarı var ee, ve öyle güzel ki böbürlenen insanlara, yani sizi başarısız gören insanlara kendinizi ispatlamış ve e, resmen başarınızı ortaya koyduğunuzu gösterecek derecede bir şeyi ortaya doğru atıyorsunuz diyor burada. Ve sevgili dostlarım, ben başarılı oldum, bakın size de gösteriyorum diyerekten herkesin gözüne sokarak gösteriyorsunuz. Kazancınızı bile gösterebilirsiniz. Bu işten kazanamayacağımı düşünüyordunuz ama ben kazandım diyebilirsiniz. Bakın.
E, eğitim hayatınızda bu sınavı başaramam diye düşünüyordunuz ama ben başardım ya da bu mesleği elime aldım diyebilirsiniz. E, ilişki hayatında bu kişi sana bakmaz dediler ama bakın bu kişi benimle beraber diyebilirsiniz. Hayatınızda işte bir şeyler devam ediyor ya da e, evlilik sürecinde bu evlilikten bir şey çıkmaz diyenlerin ağzını tıkayacak da olabilirsiniz. Bakın ben bu ilişkiyi kurtardım, bu ilişki benim için çok güzel bir yerlere geldi diyebilirsiniz. Yani başarı, sürekli başarı gözlediyor burada. Evet, bakalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, burada gördüğümde sevgili dostlarım, e, sağlık işleriniz şu an e, en ön sıralarda diyebilirim. Sağlığınız için çok fazla duacı olduğunuzu görüyorum. E, şu aralar e, biraz korkuyorsunuz. Doktora gitmekten biraz çekinip ve korkuyorsunuz olarak görüyorum. Bu korkularınızı yeneceksiniz ve şifalanacaksınız. Korkulacak bir şey olmadığını göreceksiniz sevgili dostlarım. E, bir erkek doktorun size yardım etmesiyle yaşayacağınız e, güzel bir sağlık süreci var. Sakın korkmayın. Sağlığınız gayet iyi bir şekilde ilerleyecek inşallah sevgili dostlarım. Şimdi farklı bir kartlara bakalım. Bakalım onlardan bizlere neler çıkacak, onları da gözlemleyelim sevgili dostlarım. Bu arada lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi muhakkak unutmayalım. Sizler için verilen emeklerin karşılığı olarak yalnızca bunu beklemekteyim. Ve e, bu emeklerin karşılığı e, inşallah güzelliklerle oluşacaktır. Bakalım izleyip göreceğiz inşallah. Şöyle ben kartlarımı karıştırıyorum sevgili dostlarım. Evet, sizin için e, neler çıkacak hep beraber izleyip göreceğiz. Evet. Karıştırdık bakalım, ilk kartımızı çekiyorum sizin için ve ilk kartımda dinarların içi olanı olarak çıkmış burada. Diyor ki <clears throat> neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğa sevin diyor. Sevgili dostlarım, e, beklemediğiniz bir anda beklenmedik bir mutlulukla karşılaşacaksınız. Diyeceksiniz ki Allah Allah, bana bu sevinç geldi ama nereden geldi diye düşünebilirsiniz. Son zamanlarda kendinizi çok fazla mutlu da hissedebilirsiniz. Yani bu size e, hayatın vermiş olduğu enerjiyi gösterir ve burada diyor ki hayat size bir enerji verecek, güzel bir enerji salgılayacak ve siz bu enerjiden e, hoşnut olacaksınız. E, ben kaybetmiş ol-, olduğunuz benliğinizi yeniden kazanacaksınız diyor burada. O kadar güzel, o kadar önemli bir şey ki. Yani siz diyeceksiniz ki saçlarım rüzgarlarda savruldu res-, resmen, e, saçlarım böyle, e, süpürge gibi olmuştu. Hayatımı hep böyle, e, kötülükler, e, gözetmişti ama iki bin yirmi üç yılı benim yılım olabilir diyorsunuz ve burada güzel bir mutluluk size gelecek diyor. Beklenmedik anda beklenmedik bir, e, mutluluk diyor ve hala dinarlardan devam ediyor. Dinarların sultanı, yani ben benzeri, e, asla var olmayacak bir bahçe gibiyim diyorsunuz. Ben bir bahçe gibiyim.
E, benim gibi olabilecek kimse yok diyorsunuz sevgili dostlarım. Ve öyle bir şey ki gerçekten akrep burçları da öyle, hiçbir burca benzemeyen bir burç gibidir. Yani e, öyle bir şey ki akrep burcunun e, aurasını yakalamak o kadar zor ki. Çünkü akrep burçları aurası en yüksek olan burçlardan bir tanesi. Çünkü çok hemen hızlı bir şekilde etkile, etkileyebilecek e, kapasiteye sahiptir. Ve insanları tanır, e, akrep burçları düşmanlarını iyi tanır, iyi bilirler. E, ve bunları hep ayırdım edebilirler. Diyorsunuz ki yani burada da kendinizi bir övme var. Yani ben e, bir başkasına benzemem, kendim mükemmel bir insanım diyorsunuz ve öyle de devam ediyor. Öyle de bir insansınız sevgili dostlarım. Ve keşiş arkadaşlar, yani bilge, kendine ait bir kandili olan kişidir. Kendinize yol veren kişisiniz sevgili dostlarım. Akrep Burcu kendine yol veriyor diyor. Hiçbir zaman arkasına bakmayan ama daima düz yürüyen, engelleri de rahatlıkla aşabilen burçlardan bir tanesi. Çünkü kendini ah vah demeden yerlere atabilen bir burç değil. Her şeyin üstesinden ee, üstesinden gelebilen burçlardan bir tanesi ve kendinize kandil olabilecek, yani kendinize ışık olabilecek burçların e, en başında gelenlerden bir tanesidir diyor ve Akrep Burcu olarak da sizler de engelleri aşacaksınız sevgili dostlarım ve yaşamış olduğunuz bu engellerin de boşa engeller olduğunu göreceksiniz. Ve kendinize bir ışık olacaksınız. Dipsiz kuyu yerine kendinizi deniz su, e, derin değil, güzel serin sulara, ışıklı ışıltılı sulara atacağınız zamanlar gelecek diyor burada. Ve değneklerin süvarisi. Evet. Elif sevinir ve isteklerini yerine getirir diyor burada. İlişkiler içerisinde lütfen zıtlaşmalara dikkat edin. Ee, eğer zıtlaşmalar yaşarsanız ilişki içerisinde biraz sıkıntıya e, uğratabilirsiniz. E, ilişki biraz böyle istemediğiniz yerlere gelebilir. O yüzden diyor ki burada e, karşınızdaki insanın gönlünü hoş tutun ki e, o da sizin gönlünüzü hoş tutsun olarak gösteriyor burada. O yüzden sevgili dostlarım, e, karşınızdaki insanlar, insanın e, gönlünü hoş tutmaya bakın. Bu sadece evlilik hayatı ya da ilişkisel bir hayat olarak algılamayın. Bu aile hayatı içerisinde geçerli. Alma verme dengesini e, kaçırmayın diyor burada. Alın ve siz de aynı şeyi geri verin diyor burada. Evet sevgili dostlarım, devam edelim. Şöyle baktığımda değneklerin ikilisi var. Askerler ve ordular olmadan sana egemenlik vereceğim diyor. Yani kimseye ihtiyacınız olmadan sevgili dostlarım bir şeylerin üstesinden kalkacaksınız. Eğer ki üzerinize kalan şeyler varsa ve bunu çözemiyorum, bunu halledemiyorum dediğiniz mevzularınız varsa sevgili akrep burçları, burada diyor ki e, Allah sana yardım edecek. Yani bir yardım var diyor. Kimseye ihtiyaç duymadan o işin üstesinden geleceksin diyor. İnşallah üstesinden de çok şükür geleceksiniz.
Ve kılıçların onlusu. Sevgili akrepler, e, harabenin altında muazzam bir hazine vardır. Evet, e, yani diyor ki üstten bakma, hiçbir şey üstünde üstünden göründüğü gibi değildir. Yani e, sen bir şeyi güzel gördüğünde içine baktığında kötü şeyler görebilirsin ya da kötü gördüğün şeyin içinde güzel şeyler görebilirsin. Eski püskü bir sandığın içerisinde milyonlarca altını, binlerce altını, milyonlarca demeyelim de binlerce altını e, görebilirsin ve bu da içinin daha farklı bir şey olduğunu gösterir. Ya da dışarıdan baktığın hoş bir insan içine girdiğinde bambaşka bir insana, çirkef bir insana dönüşebilir, nankör bir insana dönüşebilir. O yüzden hiçbir şey göründüğü gibi değildir diyor burada. O yüzden lütfen görünüşe aldanma. Görünüşe aldana, aldanacağın insanlar karşına çıkabilir diyor. Ama lütfen bu durumlara e, aldanma. Sana gelecek iyi şeylere bak. E, onlarla daha fazla haşır neşir ol, ilgili ol diyor senin için. Şimdi sevgili akrepler, sizin için e, Halet-i Ruhiye kartlarımı da karıştırıyorum ve son kartlarımdır. Son altı kartımdan sonra sizlere veda edeceğiz inşallah. Bakalım e, bunlar da bizlere neler söyleyecek. Bu arada geçmiş e, yılbaşınız kutlu olsun diyorum. E, yeni yılda inşallah sizlere sağlık, huzur, güzellikler getirir. Yeni yıl sizin yılınız olsun diyorum şöyle. Ben kartlarımı karıştırdım. Bakalım açılımıma devam ediyorum sevgili dostlarım. Akrep Burcu için sizlere söyleyeceğim çok önemli şeyler var. Karşılıksız aşk diyor sevgili dostlarım. Ee, bir kişi size ilgi duyuyor ama siz diyorsunuz ki sevdiğim başka, sevenim başka. Yani e, bu kişiyi bir beğenmemezlik var. E, bu kişi pek hoşunuza gitmiyor ama kişi sizinle beraber olmakta çok fazla ısrarcı olduğunu söyleyebilirim. E, bu yüzden biraz sizi e, bunaltmış, sıkmış olabilir. E, o yüzden bu konuda biraz dikkatli olun çünkü çirkefliğe vurabilir işi. E, biliyorsunuz zaman kötü bir devir üzerinde e, sürünüp gidiyor. Ama diyor ki karşılıksız aşk var ve e, burada takıntılılık haline gelmiş ve sizi takıntı haline getirmiş bir kişi diyor bu. İnşallah e, bunun üstesinden gelmeye çalışacaksınız. Ve gizli aşk çıkmış hayretler içerisinde e, bir gizli aşka şahit olabilirsiniz. E, birinin yaşamış olduğu bir ilişkiyi bir yerlerden duyacak duruma gelebilirsiniz ve duyduklarınıza inanılmaz derecede şaşırabilirsiniz sevgili akrepler. Ee, diyeceksiniz ki bu insan bunu nasıl yaptı acaba, hiç beklemiyorduk. Vallahi beklenme, beklenmedik taş baş yararmış derler. Gerçekten e, bir birinin bir şeylerine şahit olacaksınız diyor burada. E, çok ilginç yani, bunu bekleyip görmek lazım. Kulaklarınıza inanamayacaksınız diyebilirim size. Ve Suçluluk diyor. Size karşı birileri suçluluk duygusu hissetmiş. Size karşı bir şeyler yapmış ve bunun karşılığında da sevgili dostlarım gayet suçluluk duymuş ve dizinizin dibine geliyor. Sizden inanılmaz derecede özür dilemeye çalışıyor sevgili akrepler. Bakın insanlar pişman olacak, pişmanlıklı, e, pişman olduğu şeyleri de size belli etmeye başlayacak diyor burada. E, suçluluk duygusunu da net bir şekilde sizlere gösterecek diyor. Suçlu olduğunu gösterecek ve durumu kabul edecek. Diyecek ki evet ben suçluyum, bunu yapmamam gerekiyordu ama yapmak durumunda kaldım ya da yaptım. Lütfen senden af diliyorum diyecek ve affetmenizi isteyecek. Dizinizin dibine gelerek beni affet diyecek resmen. Düşünmek. Bu durumu biraz düşüneceksiniz. Ben biraz düşünmek istiyorum diyeceksiniz ama pek de düşünmek de istemeyeceksiniz. Diyeceksiniz ki yapan e, karşılığında bulur. E, suçluluk duyuyorsa da artık kendi bilir. Çünkü zamanında e, düşünmeden yaptığı şeyi e, tekrardan yapabilir gibi düşünceniz olabilir. Çünkü herkes her şeyi ikinci defa elbette ki yapar. Bunu hepimiz biliyoruz. İnsanoğlu çünkü çiğ süt emmiş diye boşuna dememişler. Yani burada diyor ki ben bunu düşüneceğim diyeceksiniz. Bu özrü düşüneceğim diyeceksiniz. Ama kişiyi bir kenara koyacaksınız. Yani durumu e, ne derler, erteleyeceksiniz. Evet. Kaybetme. Ee, arkadaşlar bir şeyler kaybolmuş. İçinizde bir şeyleri kaybetmişsiniz. Ee, bazen bazı insanlar vicdanını kaybedebilir. Bazı insanlar üzüntülerini kaybedebilir. Artık hüzünlenmemek uğruna. Bazıları mutluluğunu kaybedebilir. Ee, bazıları insanlığını kaybeden bile olabilir. Yani hayat öyle şeyler getiriyor ki insana. Ee, bazı şeylerinizi, içinizde bazı şeyler, belki insan, içinizde bir insanı kaybetmiş de olabilirsiniz artık sevmemek uğruna. Yani birilerini kaybettiğinizi ve bunun için bir kenara geçip ben bunları kaybettim diyorsunuz. Bir düşünce ortaya çıkıyor. Ve bu şeyler sizin kafanızı biraz yoruyor olabilir sevgili dostlarım. Ama üstesinden gelebileceğinizi düşünüyorum. Çünkü Akrep Burcu'nun üstesinden gelemeyeceği hiçbir şey olmadığını düşünüyorum. Ve son kartıma geldiğimde romantizm var, çok güzel çünkü e, yeni bir ilişki olabilir diyor burada. Hayatınıza yeni girecek bir ilişki, romantik bir ilişki var olabilir. Ya da sevgili dostlarım, e, hali hazırda bir ilişkiniz varsa bu ilişkide de e, gerçekten güzellikleri yaşayacaksınız diyor. Yeniden sizlere güzellikler e, gözetecek ve kapınızdan içeriye ilişkinize ilgili çok güzel şeyler giriş sağlayacak diyor. Evet sevgili akrep burçları, beni izleyip ve dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Yeni yılda inşallah güzellikler, mutluluklar, bereket, para, huzur, Ee, sağlık sizin olsun diyorum. Dilekleriniz inşallah sizler için gerçek olsun ve her zaman istediğiniz yanınızda, önünüzde olsun, hızlı bir şekilde olsun diyelim. Sevgili dostlarım, e, sizin için bir açılım yapmış oldum. Sizler de kanalımıza abone olarak, videoları beğenerek ve yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz ve e, nerelerden bizlere ulaşıyorsunuz onları da yorumlara yazarsanız çok çok mutlu oluruz. Bir nokta dair e, koymak benim için çok önemli. Yani yorumlarda bir nokta dair koyabilirseniz çok çok mutlu olurum. E, çok teşekkür ediyorum tekrardan beni izleyip ve dinlediğiniz için. İnşallah E, güzellikler sizinle olsun diyorum. Yepyeni videolarla sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle, falhanemde görüşmek dileğiyle diyerekten hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.